Projeyi açalım.
Bu arada bende bir PLC yüklü olması gerekiyor mu?
Yok, ben buradan IP'sine bakacağım. O yüzden.
Hmm.
Çünkü şuradaki IP'yi değiştireceğiz. Ağ ve internet ayarları. Kablo görmüyorum ki. Bakalım da. Burada Ethernet çıktı. Bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir dedik. Ethernet dedik. Özellikler dedik. Buradan bunu seçtik. IP'yi bu şekilde ayarladık.
10 40 44 254.
Evet. Tamam dedik. Tamam dedik. Kapat dedik. Kapattık. Chrome'u açtık. Geldik Chrome'u 10, 40, 44, 187 yazdık. Enter'a bastık. Böyle bir sayfa çıktı. Geri dedik. File Browser, Data Logs. Buradaki dosyaya tıkladık. Nereye kaydedeceğimizi sorduk. Desktop'a kaydet dedik. Kaydettik. Geldik. Excel açtık. Boş bir tane sayfa açtık. Veri dedik. Metin veya CSV'den dedik. Konumunu seçtik. Dosyayı seçtik. Aç dedik. Sınırlayıcıyı virgül seçili değilse virgül yaptık. Yükle dedik. Ve veriler geldi. İşlem bu kadar. IP'yi de şuradan baktık.
Excel alma bu kadar mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi farklı bir bilgisayardaki programın IP'sini bulmayı göstereceğim. Buraya geldik. Ethernet adresine baktık. Buradaki adres neyse sonu farklı olacak şekilde 254 mesela yazıyoruz. Şu 3 tanesi doğru olacak. Subnet mask da doğru olacak.
Tamam.